Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa videoyla ders seçimiyle ilgili bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki ders seçimi başladı. on yedi otuz Kasım'da devam edecek. Son gün otuz Kasım. Siz de otuz Kasım'a kadar istediğiniz şekilde ders seçimini yapabileceksiniz. Ya sisteme yaptırın ya kendiniz yapın ama bir şekilde seçtiğiniz dersleri kontrol edin. Çünkü on üç gün bir süre var. on üç gün boyunca istediğiniz şekilde ders seçimini tekrar tekrar güncelleyebilirsiniz. O yüzden biliyorsunuz ki bu ders seçimi çok önemli. yirmi derse kadar seçilebiliyor. O yüzden buna dikkat edin ve bu ders seçimini kaçırmayın. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl noktaya. Yaşı on sekiz ve üzeri olanlar yirmi derse kadar seçebiliyor. Artık bunu biliyoruz ve birçoğunuz gördü. İster zorunlu ister seçmeli. Yani şöyle söyleyeyim, bir öğrencinin on iki tane zorunlu dersi var. Yaş on sekizden büyük. on iki ders seçip ayrıca sekiz tane seçmeli ders seçebiliyor. Yani yirmi derse kadar seçebiliyor. Ya da bir öğrencinin on sekiz yaşından büyük yine ya da on sekiz yaşında on dokuz on dersi var. on dokuz on ders seçip bir tane seçmeli ders seçebiliyor. Yani bu şekilde ders seçimini tamamlayabiliyor. Gelelim diğer bir konumuza. Ders seçiminde arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey şu. Ortak dersi seçmeden önce seçmeli ders seçemezsiniz. Bunu önce söyleyeyim. Daha sonra alt dönemden ders seçmeden önce üst dönemden ders seçemezsiniz. Yani size şöyle örnek vereyim. Edebiyat üç, tarih dört, İngilizce beş. Bu dersler varsa İngilizce beşten başlayamazsınız. Önce üç yazan dersten başlamanız lazım. Sonra dört, sonra beş, sonra altı, sonra yedi, sonra sekiz. Bu şekilde dönem artı artı ders seçimi yapmanız lazım. Yoksa sistem size ders seçimi yaptırmaz. Ya mantığı çok kolay. Ortak ders seçiyoruz. Ortak yazan dersleri. Düşük dönemden ders seçiyoruz. Daha sonra üst döneme doğru artı artı gidiyoruz. Arkadaşlar kaydete basmayın. Bununla ilgili çok yorum gördüm. Kaydet butona basmam gerekiyor mu diye. Eğer kaydet butona basarsanız sistem size otomatik ders seçiyor. Yani seçtiğiniz dersler boşa gidiyor. O yüzden siz de ders seçin. Daha sonra çıkış yapın. Zaten bu dersler eklenmiş olacak. Yani çıkış yaptıktan sonra tekrardan girerseniz zaten orada seçtiğiniz dersler gözükecek. O yüzden kaydet yapmanız gerek yok. Sadece dersleri seçin. Güvenli çıkış yapın. Bitti. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.